Merhabalar. Bugünkü konumuz önyargı. Önyargıyı tanımlamayacağız fakat önyargıya farklı bir perspektiften bakmaya çalışacağız. Bence en hatalı önyargı, önyargının kötü bir şey olduğu. Biliyoruz ki insanlar neyi lanetliyorsa, neye kötü diyorsa aslında onda iyi ve güzel bir yan var. Çünkü insanlar konular üzerinde düşünürken yüzeysel düşünüyorlar. Eğer bir şey hakkında derinlemesine düşünecek olursanız o şey hakkında mutlak iyi veya mutlak kötü şeklinde bir yargıya varmazsınız. Ben de ön yargıya böyle yaklaştım ve ön yargının aslında zannedildiği kadar kötü bir şey olmadığını, bilakis insan için gerekli ve yararlı bir şey olduğu kanaatine vardım. Belki ön yargı için bir gereklilik derken büyük bir laf etmiş olacağım. Ancak ben bunu bir adım daha ileri taşımak istiyorum. Ön yargı insan olmanın bir gerekliliğidir. Çünkü biz insanı tanımlarken düşünen hayvan diyoruz. Onun özellikle aklına vurgu yapıyoruz. İnsan aklıyla diğer canlılara galebe çalıyor. Onlardan ayrılıyor. Pek tabii ki aklın en temel fonksiyonlarından biri de muhakeme etmek. Ön yargıda muhakemenin bir türü olduğuna göre ön yargı insan olmanın bir gerekliliği. Tabii her ne kadar muhakeme etmek aklın temel fonksiyonuysa da akıl salt buna hizmet etmek için var değil. Akıl esas olarak insan hayatının korunmasına ve devamına hizmet ediyor. İnsan aklıyla hayatta kalıyor, neslini devam ettiriyor, varlığını koruyor. Yine insan hayatına yönelen tehlikelere karşı aklıyla tedbir alıyor. İnsanın diğer canlılarda olduğu gibi örneğin çok kuvvetli koku alma duyuları yok. Çok keskin gözleri yok. Ama yine de insanın aklı adeta o mirketlerin nöbeti gibi sürekli nöbette. Sürekli çevresinde gelişen olaylar ve çevresindeki kişiler hakkında yargılar üretiyor. İşte mesela kimisi için bu bana zarar verebilir diyor ve ona karşı ihtiyatlı davranıyor. Aksine birini zararsız görürse ona karşı gayet samimiyet ve güven içinde yaklaşıyor. Mesela üstü başı dağınık, kirpas içinde, elinde bıçak olan bir adam tasavvur edin. Böyle bir adamı karşınızda görseniz onun kötü ve zararlı olduğunu düşünürsünüz. Halbuki elindeki bıçağı ne amaçla taşıdığını bilmiyorsunuz. Adamın hikayesinden de haberiniz yok. Ama siz daha önce bu tipte etrafına zarar veren insanlar, serseriler görmüşsünüzdür. Bu adam da sizin için bir tehdit oluşturur ve o adama karşı ihtiyatlı davranırsınız. Yani aslında ön yargınız sizin hayatınızın korunmasına hizmet ediyor. Verdiğimiz örnekte makul olmayan bir taraf yok bence. Ancak şu var, Siz böyle biriyle karşılaştığınızda tüm detaylara hakim olmadan bir kanaate varıyorsunuz. Yani adamın hikayesinden haberiniz yok. Onu tanımıyorsunuz. Onun nasıl biri olduğunu bilmiyorsunuz. Ancak daha önceden elinizde olan donelerle onu karşılaştırıyorsunuz ve adam onunla uyuşuyor. Buna binaen bir yargıya varıyorsunuz. Bu da ön yargının temelsiz ve dayanaksız olmadığını gösteriyor. Tabii bu verdiğimiz örnekte de menfi bir hava var. Eğer karşınıza şık giyimli, düzgün konuşan biri çıksaydı muhtemelen ona güven ve samimiyet içerisinde yaklaşacaktınız. Halbuki bu da bir önyargı. Tüm bu durumlar aslında insanın olaylara ve kişilere karşı tamamen nötr olamayacağını gösteriyor. Çünkü insan daha önce yaşamış olduğu tecrübeler ve bilgi birikimi sayesinde kafasında bir takım şablonlar ve yargılar oluşturuyor ve bunu günlük hayatında uyguluyor. Ki bu da insanın hayatını korumasına ve sağlıklı bir şekilde devam ettirmesine yardımcı oluyor. Yani sonuç olarak ön yargı insanın hayatına olumlu katkıları olan bir faktör olarak yer alıyor. Şu anda yazarını hatırlayamadığım bir yazıda ön yargı için gündelik hipotez ifadesi kullanılıyordu. Bu ifade hem açıkladığımız durum bakımından uygun düşüyor hem de birebir anlamını karşılıyor. Bildiğiniz üzere hipotez ön sav, yani ön yargı demek. Eğer ön yargıya gündelik hipotez olarak bakabilirsek bizim açımızdan gerçekten olumlu ve verimli sonuçlar doğuracaktır. Hipotezin bilimdeki durumu ön yargının hayatımızdaki durumu haline gelecektir bu sayede. Hipotezler bilimin gelişmesine katkı sağladığı gibi ön yargılar da hayatımızın verimli geçmesine katkı sağlayabilir aynı şekilde. Bilimsel araştırmanın mantığı gereği önce sorunu tespit eder, ardından bir tez ileri sürersiniz. Bu tez doğru veya yanlış olabilir. Sonucu ancak araştırma ve deneylerden sonra belli olur. Doğruysa ne ala, ama yanlışsa yeni bir fikre yönelmeniz lazım. İşte ön yargıya da böyle bakmak lazım. Yani siz bilgi ve tecrübeniz gereği bir fikir sahibisinizdir. Doğru veya yanlış oldu. Ancak işin gerçeğini, olayın detaylarını öğrendikten sonra ortaya çıkar. Ama elindeki verileri kullanabilen her insan ön yargılı olmak zorundadır. Aklını kullanan her insan bunu yapar. Çünkü savunma mekanizmamız bizi buna mecbur ediyor. Yeter ki ön yargımız son ve değişmez yargımız olmasın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.